Cihazı açıyoruz. 1.10 yazılıma 28 başlık. Başlığa bağlandı. Şimdi derin modunu biraz önce denemiştik. Sıradaki 6. program 7'ye geçiyoruz. Deus Mono. Arkadaşlar Deus Mono biliyorsunuz ki 4 ile 45 kHz arasında frekansı tek tek değiştirebiliyoruz. Şimdi burada size sırasıyla değiştireceğim zaten frekansı, siz de göreceksiniz. Önce audio ses çıkışı 8, ses filtresi 0, equalizer geç, PWM ses tipi aynı yer. Şimdi burada grab, zemin izleme, başka da zaten bir şey yok. Buradan çıkıyorum. Ayrıma geliyorum. 6.1 ayrım diyor. Uzman 3 ton. Filtre off. Sessiz 2. 3 ton. Yine aynı yere geldik. Buradan da çıkıyorum. Hassasiyet 90. 17 kHz frekansı var. Arkadaşlar bunu 4 ile sıra sıra gitme şansımız da var ama video çok uzar. Yani böyle ara ara gideyim hepsine yapamasam da örneğin 4'e bakarız. 4'ün üstüne 12.1, 13 küsürlerde bir bakarız. Bir de 40 kHz'lerde bir bakabiliriz sırasıyla. Çok çünkü video bayağı bir uzar. Zaten çok da değişen bir şey olmuyor aralarında. Bunu geçtim. Demir sesi 7. Tepkime 2.5. Sesli yanıt 4. Ayrım yine aynı yer. Buradan da çıkıyoruz. Toprak ayarını yapalım arkadaşlar. Deus Mono 7. program fabrikasyon hazır ayarlarla deniyoruz arkadaşlar. 84, 83, 84, 83 arasında gelip gidiyor. Biz şöyle yanlış bastım. Bir daha toprak ayarını şöyle yapayım. Siz de görün. 83'te tuttu. 17 kHz. Arkadaşlar burada stabiliteye bakalım. Şu an herhangi bir şey yok. Buradan kapağa geliyoruz. Burada 30, 35, 40 santim. Belki 35 vardır, rahat vardır yani diye hatırlıyorum. Zemin mineralasyonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Çok yüksek derecede mineralli bir yer burası. Minelab GPZ 7000 bile normal toprak modunda ayarında yani kafa yiyordu resmen burada yani. Test sırasında. Arkadaşlar bu da 70 santimde. Burada 70 santimde Ekranı şöyle gösterelim, görün. 70 santimde kavanoz kapağı var. Ama maalesef hiçbir algılama arkadaşlar yok denecek kadar. Yani bu seni durdurmaz. Bakın 2.0 yazılımı da aynı şekilde burada. Bana satın aldığım zaman iki yazılımı vardı cihazın üstünde. Baktım derinde, değiştirdim. Bakın bu cepheden de geldim. Herhangi bir şey yok. Deus Mono arkadaşlar. Deus Mono, şimdi burada değiştirmeyeceğim Deus Mono'nun frekansını. Bu fabrikasyon hazır ayarlarda hiç elimi sürmeyeyim ben. Bunu benim özel ayarlarda Deus Mono'ya şarjım marzım yeterse orada almak istiyorum. Program 7 idi. Kapatıyorum cihazı.